Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Bugün nihayet temizlik işini tamamen bitirdim. Şu aşağıyı da güzelce temizledim, ilaçladım her yerini. Dün burada duran kapları da şimdi yıkadım, su kaplarını vesaire. Hayvanlar iyi durumda, çok şükür bir sıkıntı yok, hastalık vesaire görünmüyor. Yere az talaş koydum, biraz pis gibi duracak yer ama yapacak bir şey yok. Bu böyle arkadaşlar, çillimiz böyle. Tek tek horozları bir daha uzun uzun çekmiyorum. Şey yok. Gerek yok yani, yeni gördünüz zaten. Bir de buna bakalım. Oğlum. Yakışıklı bu ya maşallah. Şimdi arkadaşlar şeyi soranlar vardı. Yorum olarak yazmışlar. Abi sen yine bir görseydin beyaz horozu gibi. Gördüm arkadaşlar. Yani kendisinden 250 gram ağır ve boylusuyla bir baktım 6 dakika. Sonuçta 4 yaşında hayvan. Fazla zorlamaya gerek yok. Bir 6 dakika gördüm. Şöyle söyleyeyim. Gördüğüm kadarıyla beyaz, dik, baskılı ve taşını noktaya vuran bir horoz. Fazla zorlamadım. Sonuçta hayvan dediğim gibi kendini kanıtlamış. Taşını iyi etkili kullandığı için rakibi ondan boyluydu, ağırdı ama rakibi de ocak yavrusuydu çilli. Hayvan yine de rakibi şöyle bir uçurdu diyebilirim. Güzel yani. Ben çok fazla zorlama taraftar değilim arkadaşlar. Bir hayvana güvenmeniz lazım. Yani damızlık olarak seçtiyseniz eğer o hayvana güveneceksin. Hayvan zaten kendini kanıtlamış. 4 yaşına gelmiş. Tekrar tekrar onu idmana, maç yapar gibi sokmaya gerek yok. Güvenmiyorsan hiç almayacaksın, hiç kullanmayacaksın. Ben o görüşteyim. Hani kimileri vardır. Ona da bakayım, buna da bakayım. Ya gerek yok ki. Sen bunu almışsın, güvenmişsin, damızlık yapacaksın. Yani zorlamaya gerek yok, hayvanı yormaya gerek yok. Evet. Öbür taraf temizlendiği için civcivleri buraya aldım. Bu kümesler boş. Ha, bu arada unutmadan şu şeyi sökeceğim, konargayı. Gürk gece oraya çıkarsa civcivler soğukta kalır, üşürler. Şimdilik buraya koydum arkadaşlar. Diğer taraf iyice kurusun, ilacın etkisi gitsin diye.
Ha, çaparım da burada. Evet, bir grup da burada. Burada konarga yok, tünek yok, sıkıntı yok. İşte böyle yedekte yerler olacak. Ay maşallah, hepsi bir arada. Yedekte yerler olacak arkadaşlar. Yani acil bir durum olur. Ne bileyim, bakın bit ilaçlaması yaptık. Bunları buraya aldık. Şimdi olmasa nereye alacaksın? Hemen tekrar yerine koymak istemem açıkçası hayvanları. Ben burada horozun fazla olduğunu düşünüyorum. Biri de yazmıştı ferik fazla diye. Allah bilemiyorum. Benim tecrübeme göre şekil olarak baktığımda horoz daha fazla gibi duruyor. Maşallah, sübhanallah. Evet. Bunlardan arta kalan yumurtanın bir kısmını az önce şunlara verdim. Bu da çok cana yakın. Gel kızım gel. Gel gel gel. Bu bileklikli olanlar 2500 grubu. Çaparımız var burada. Küllü çapar. Oo, ayağına ip dolanmış. Korkma korkma. İpi aldım. Bunlar dışarıya alıştılar arkadaşlar. Dışarıda geziyorlar artık. Hava da bayağı soğuk. Aslında serin. Ama kümesi ilaçladığım için diğer tarafı. Bunları içeri sokmaya çalışmıyorum. Şöyle bir göz zevki olsun. Hayvanları azalttım. Ya buna yine bir sprey sıkalım ya. Spreyin etkisi geçmiş çaparda. Hayvanları azalttım. Neler gitti? Uzun uzun diyorum. Kısa Nisan gitti. Başka çilli ve kambur gitti. Kümesleri boşaltmış olduk. Hadi seni yakından çekelim ya, gel. Bakar mısın kafa yapısına, göz yapısına? Maşallah. Hey, bir şey yok ki size versem. Bende bir şey yok. İçeride yem var. Şu horoz da güzel. Ötünden gelme horoz. Bununla şu uzun Nisan'ı attık, bir baktık şöyle. 10 artı 10 güzel yani. Maşallah etkili yere güzel eller çıkarıyor. Şu görükü bir daha kontrol edeyim. Uzun bir video olmayacak bu. 13 Mart çıkım olacak arkadaşlar. Allah nasip ederse. Bir de temizlediğim yeri göstereyim. Bu videoyu bitireyim. Kısa bir video olsun. 5,5 dakika olmuş. Şu da çok güzel ya rengi. İki tane o beyaz tavuğu kestim. Şey tavuğunu, çiftlik tavuğunu. Ya yumurtluyorlardı ama arkadaşlar. Bu işin fazlası zarar ya. Gerçekten zarar yani. Yani yem olarak da emek, bakım ne kadar fazlaysa o kadar sıkıntı. Biraz şöyle küçük kalmış gibi bu. Sen küçük mü kaldın oğlum? Bakalım inşallah zamanla toparlar. Bunun da kuyruğu yeniyor mu, azaltılıyor mu? Ben anlamadım ki.
Bir tane var. O içeride mi? Nerede? Onu göremedim. Bakarız şimdi. İçeri geçelim. İçeriği de göstereyim. Temizlenmiş halini şöyle. En sevdiğim görüntü zaten. Şu anda çok belli olmuyor ama tamamen her yeri ilaçladım. Bakın şu hala ıslak. İçini göstereyim. Görüyor musunuz? Islak olduğu için civcivleri buraya almıyorum. Kazıdım burayı. Her ne kadar çok belli olmasa da temizlendi. Ama temizlendi arkadaşlar. Yapabildiğim kadar yaptım. Komple her taraf ilaçlandı. Şu kutuların içleri tek tek içini ilaçladım. Yeri de ilaçladım. Zemini. Ha, şunların suyunu değiştirsem, taze su koysam iyi olacaktı. Şuraya arkadaşlar bakın hala ıslak. Kapıyı açtım aslında çift taraflı ama tam da geçmedi. Ha, bu uzun. He, arkada. Evet, şu kısası şu Eylüllerden şu arkadaymış. Nerede diyorum ben de. Uzun olanı şurada. Burası biraz yerin altında olduğu için çabuk kurumuyor ya. Hafif bir rutubetli ortam var. Bakın hemen kurumuyor. Bu kümes dışarıda olsa çoktan kurumuştu. Ama her yeri ilaçladım. A'dan Z'ye. İçim rahat. Kutuların içleri, kenarları, folluklar. Ne oldu? Ne istiyorsun? Sizin yeminizi de doldurayım. Suyu var ya. Suyu doldurmaya gerek yok. Bir tanesi burada. Ay. Böyle arkadaşlar. Şu ampulün şeyi de dışı da sürekli çıkıyor. Yani bir yapıştıracaktım, bir türlü yapıştıramadım. Sanki unuttuğum bir şey varmış gibi. Ama unuttuğum bir şey olmaması lazım. Burayı da böyle yaptık. Sıkıntıyı çözdük. Hayvanların ayağı yara oluyordu. Şimdilik her şey yolunda gibi görünüyor. Civcivlerimiz iyi. Başka ne var? Farklı damızlıklar yine verelim gönderelim diyen arkadaşlar var. Ama şu an daha düşünmüyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Mesela şeyi attım. Bu beyazla çilinin kısa görüntüsünü birkaç arkadaşa. Hepsi de beğendi. Maşallah dediler. Güzel taş kullanıyor hayvan. Baskılı hayvan dediler. Bir arkadaş buna çok uyacak bir tavuk var bende, göndereyim dedi. Dedim sağ ol. Şimdi dursun. Seneye bakarız. Çünkü 5 kürk yatırdım. En son bu gelenle Mehmet Ali abinin tavuğunu da yatırınca 6 gürk olacak. Bu bile bana fazla. Bakalım ya. Hepsine güveniyorum arkadaşlar. Hayvanlarımın damızlık anlamında hepsine güveniyorum. Bakalım görelim. Sürekli böyle 6 gürk yatıramam. Ne olur? Seneye mesela 3 düşünüyorum. Allah izin verirse 3 kürk yatıracağım. Aynı anda Şubat ya da Mart çıkımı olacak. Gönlümden geçen bu.
Allah herkesin gönlüne göre versin diyorum. Kimsenin emeği boşa gitmesin. Şurada biraz sabit video çekeyim, bunu şey yaparım. <laughs> Facebook hikayemde paylaşırım. Maşallah eksik etmeyelim arkadaşlar. Yani şu iş çok güzel ama bir o kadar da yorucu. Zaten hepiniz bilirsiniz. Yani şu dün bugün tam gün boyunca değil ama 2 gün şu kümeslerin temizliğiyle uğraştım. Temizlik, ilaçlama. Kolay değil. Bazen insan çok böyle yaparken açıkçası bir bıkkınlık geliyor. Yani temizliğinden, bakımından, bir de bu hastalıklardan, hasta olduklarında hakikaten can sıkıcı oluyor. O yüzden çok fazla abartmaya gerek yok. Ben yanlarında değilim. Yanlarında olan, imkanı olan bakabilir ama benim için bu bile fazla. Yumurta soranlar var. Yumurta sahiplendirmiyorum. İyi önce bana lazım arkadaşlar. Önce bir kendim üreteyim, büyüteyim, büyütebilirsem. İlerleyen aşamada o işlere bakılır. Bu hayvanlar güzel hayvanlar. Bakacağız, göreceğiz. Seneye inşallah bambaşka bir kulvarda üst lige çıkmış oluruz diye düşünüyorum. Hayaller, beklentiler. Hayaller bitmez. Bakacağız, göreceğiz. Evet, bu videomuz da böyle olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun.